Hoca Efendi'nin zaten böyle bir sıkıntısı da yok. Bu hasret niye? Bu gurbet niye? Allah sağlık, sıhhat, afiyetler versin diye. cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Ya bunu, bunlar kargaları güldürüm. Örneğin poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı? Ya hayır öyle bir şey olabilir mi? Bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz. Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık. Hoca Efendi'nin İzmir Kestane Pazarı'nda başlattığı hizmetin bugün Dünyanın dört bir yanında yayılmış olmasını görmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Dünyanın dört bir yanından, okyanus ötesinden bu sürece destek veren tüm kardeşlerimi de sır tutuyorum. Sırtınızı devlete dayamadan bugünlere ulaştınız. Helal parayla bugünlere geldiniz. Sizler arkanıza çeteleri alarak değil, mafyayı alarak değil, hukuk dışı örgütlenmeleri alarak değil, arkanıza milleti alarak bu büyüklüğe ulaştınız. Hoşgörünün, görünün, diyaloğun, barışın simgesi, değerli büyüğümüz, bu işin değerli mimarı Fethullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bu vizyonu ortaya koyan Hoca Efendi'ye saygılarımı arz ediyorum. Fethullah Gülen Hoca ile telefonla görüştüm. Rahatsızdım. Geçmiş olsun tekrar tekne bir ifade Kendisini severim. Bu başarıda ta baştan baş mimarı olan Fethullah Gülen abimizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Fethullah Hoca e, cemaatinin de Türkçe Olimpiyatları ve Türk okulları ile yaptığı hizmetin tartışmaya açılmasının, şahibi altında bırakılmasının doğru bulmuyoruz. Sayın Fethullah Güce Gülen Hocaefendi beraat etmesine, Ceza Genel Kurulu'nda da bu beraat kararı kesinleşmesine rağmen Ergenokun yapılanmasının parlamentodaki uzantıları tarafından çete diye hakkında meclis konuşma konuşulacak tüm dünyaya Türkçeyi konuşturan yürekleri tüm hizmet ehli kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. O gün Hoca Efendi'ye sahip çıkmasaydınız, evlerinizi gönüllerini açmasaydınız, bu güzellikler yaşanmayacak. Muhterem Hoca Efendi, 12 seneden beri Türkiye'nin dışında, haksız bir şekilde ülkesinden hicrete mecbur edildi. 12 senedir hakkında yapılmadık iftira kalmadı. Medyası, siyasileri, bir takım çıkar odakları, bir takım Türkiye'nin karışmasında fayda ve menfaat umanlar, Hoca Efendi'yi hep kötülediler, hep yanlış olduğunu söylediler, hep ona şüpheyle baktılar, hep bağlantılarını araştırdılar. Hoca Efendinin yerinde olsam Türkiye'ye gelirim. Ee, eğer elimde imkan olsa e, gelmesini sağlayacak, altyapı hazırlar. Fethullah Gülen Hoca Efendinin dilidir. Sayın Fethullah Gülen, yüreğimiz buruk. Siz olmadan burada eğlenemiyoruz. Yeterince coşamıyoruz ve kalben onları coşkuyla alkışlayamıyoruz. Dönün artık. Özledik. Cemaat dediğimiz Fethullah Hoca, cemaati dediğimiz kişiler için kardeşlerimiz. Bu ateşi yakan, bu yolu açan ve bu fikri veren ve bu yolda yürüyenlere destek olan her türlü katliği sunan muhterem Fetullah Gülen Hocaefendi'ye de Antalya'dan gönül dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu eğitim ordusunu yola çıkartan değerli büyümüze Allah uzun ömürler versin diyorum. O hizmetlerine buradan selam gönderiyorum. Hocaefendi de yarın uçağa binip geldiğinde Türkiye'ye hava alanında onu çiçeklerle karşılayacak olanlar hakkında bin bir türlü iftira yapanlar olacak. 17 üniversite kurmak için geldiler hepsini onadı. Okullar için yer istedi verdik. Uluslararası camiada davet ettiler devlet başkanlarına, hükümet başkanlarına bunları biz refer ettik. Olimpiyat dediler her türlü desteği verdik. Ne nankörlük bu ya? Ne istediniz de alamadım.